Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. <clears throat> Aziz Sıddık kardeşlerim, bu eski ve yeni iki medrese Yusufiye'deki şiddetli imtihanda sarsılmayan ve dersinden vazgeçmeyen ve dersinden vazgeçmeyen ve yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde talebeliğini bırakmayan ve yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde talebeliğini bırakmayan ve bu kadar tahaccüme karşı kuvve-i manevisi kırılmayan zatları ehli hakikat ve nesli ati alkışlayacakları gibi melaike ve ruhaniler dahi alkışlıyorlar diye kanaatım var. Bu kadar taaccüme karşı kuvve-i manevisi kırılmayan zatları ehli hakikat ve nesli ati alkışlayacakları gibi melaike ve ruhaniler dahi alkışlıyorlar diye kanaatim var.
Fakat içinizde hastalıklı ve nazik ve fakirler bulunmasıyla maddi sıkıntı ziyadedir. Ve buna karşı her biriniz, her birisine birer tesellici ve ahlakta ve sabırda birer numune-i imtisal ve tesanüt ve taltifte birer şefkatli kardeş. Burada <clears throat> hakiki ve hakikattar nur talebesinin genel hatlarıyla vasıflarını Üstad bir çerçeve halinde çiziyor. Yani o gözle dinleyelim. Yani Risale-i Nur'un bizden istediği koordinatlar nedir? Yani Hakkı Nur talebesi hangi vasıfları taşıması, hangi sıfatlara ayna olması gerektir? O gözle dinleyelim. Bir de okuyayım. Her biriniz, her birisine, her biriniz, her birisine bir, birer tesellici, bir. Ne vermek? Kardeşine teselli vereceksin. Elemini alacaksın. Gamını uçuracaksın. Ona muin olacaksın. Ona müzahir olacaksın. Onun hizmetini tekmil edeceksin. Elemini üzerinden alacaksın. Gam ve kederini ona unutturacaksın. Ona tasavvuf edeceksin. Ona sahip çıkacaksın. Bu bir tesellici. İki, ahlakta ve sabırda. Ahlakta ve sabırda birer numune-i imtisal. İslamiyet nedir? Güzel ahlaktır. İslamiyet tek kelimeyle temsildir, temsil. Güzel ahlakı temsil etmek. Ahlakta numune-i imtisal.
Örnek olacak demek Nur talebesi. Efaliyle, ahvalıyla, etvarıyla örnek olacak. İşte hakiki müminin modeli böyle olur. Bizim bir öğretmen abimiz vardı. Lisede öğretmen. Eski, halis, kamil bir Nur talebesi. İki lise öğrencisi terzi dükkanında oturmuşlar, elbise yaptırıyorlar. O da terzi dükkanının önünden geçiyor. Terzi de bizim derslerimize gelen bir insan, dost bir insan. Terzi demişler ki, o geçen lisedeki öğretmen pencerenin önünden geçiyor. Terzi demişler ki, dünyada Müslüman oldun mu işte bunun gibi olacaksın. Böyle parmakla onu göstermişler. Demek ki İslamiyet'in kemali dinin güzelliğini hayatında resmetmektir. Teşhir etmektir. Ahlak-ı âliye, güzel ahlak. Güzel ahlak, güzel çiçeğe benzer. Bir gülü düşün. Gülde latafet var. Bir. Renk var. İki. Koku var. Üç. Zarafet var. Dört. İncelik var. Tenasüp var. İtidal var. Denge var. Sanki canlı bir hayat var. Bir gül bahçesine gittiğin zaman ruhun imbisat ediyor. Lezzet alıyorsun. Teneffüs ediyorsun. Bir de bir dağa çıkıyorsun. Değil mi? Deve dikeni. Diken. Kıymak ayağına battı. Elini parçaladı. Pis kokusu var. Lan hayırlısı da şuradan uzaklaşsak da gitsek. İşte gerçek mümin gül bahçesi gibi. Onun yanına geldiğin zaman ruhuna sükunet iner. İçine ferah düşer. Senin gamını, kederini, elemini uçurur.
Müminin tadı vardır, kokusu vardır, lezzeti vardır. Peygamberimiz buyuruyor ki müminin bir hadis var. Müminin hem kokusu vardır, hem de tadı vardır. Buyuruyor hadis, münafığın tadı yoktur diyor Peygamberimiz. Münafığın diyor tadı yoktur. İşte bir mümin imanda terakki ettiği nispette, Kur'an'ın ahlakına ayna olduğu nispette onun hem tadı artar, hem kokusu artar. Cenab-ı Hak tadımızı ve kokumuzu ziyadeleştirsin. Leziz kılsın. Ya. Bir neydi? Tesellici. İki, ahlakta ve sabırda birer numune-i imtisal. Gerçek mümin odur ki insan onu görünce imrenir. Keşke ben de onun gibi olsam. Çünkü onun alemi huzuridir. Edeptir, istikamettir, güzel kokudur, manevi tezinattır. Sabırda, üç. Sabırda birer numune-i imtisal. Peygamberimiz sabır dinin yarısıdır buyuruyor. Sabır dinin yarısıdır. Bu saatleri sabırı şerh etmiştim. Üç tip sabır var diyor, değil mi? Günahlara karşı sabır nedir? Takvadır. Musibetlere, meşakkatlara karşı sabır nedir? Tevekküldür. İbadete karşı, ibadetlere karşı sabır nedir? İnsanı mahbubiyete kadar çıkartır. Ubudiyeti kamileye insanı ishal eder. Sabırda birer numune-i imtisal. Etti üç. Ve tesanüt. Tesanüt ve taltifte birer şefkatli kardeş. Tesanüt. Evvel ahir tavsiyemiz diyor. Tesanüdünüzü ne yapmak? Muhafaza etmektir. Tesanüt.
İşte uhuvvet ruhu bir nur talebesinde inkişaf edince o nur talebesi kendisini tesanüde mecbur bilir. Hatta mahkum bilir. Bizim en büyük kuvvetimiz tesanüttür. Yani cemaatin tesanüdü giderse cemaatin tadı kalmaz, tuzu kalmaz. Ve taltifte birer şefkatli kardeş. Taltifte birer şefkatli kardeş. Şefkatli kardeş. Bakın, bir zaman benim parmağıma bir diken batmıştı. Böyle evirdim, çevirdim, şey demedim. Alamadım. Bir kardeş dedim ki gel bu dikeni çıkar. Tuttu bu elimden. Aldı iğneyi. Batırırken az önce bir şey sert işte anlıyor musun? Yavaş. Candır kardeşim, ne batırıyorsun? Orada böyle baktım böyle hassasiyette, dikkatte dikeni çıkardı. Gayet ihtimamla çıkardı. İşte bir kardeşimizin mizacında dikenvari bir hususiyet, bir özellik varsa onu böyle çuvaldızla, bıçakla, tornavida ile, değil mi? Kamanın ucuyla değil, değil mi? Cımbızla. Nasıl alacaksın? Yıkmadan, parçalamadan, paralamadan, şefkatla. Onun için tıpta şefkat ilaçtan daha nafidir. Belki ilaç tedavi etmez. Ne tedavi eder? Ya şefkat tedavi eder. Senin dava kardeşin Kur'an'a, dine, mukaddesata hizmet ediyor. Şu hizmetin hatırı, şu davanın kutsiyeti, bu mananın kadir ve kıymetini dikkate alırsan, kardeşinin bir tarafına diken var, bir şey batmış ve bir sıfatı nakıs ve noksan. Onu tart edemezsin. Onu tahkir edemezsin. Ne yapacaksın? Şefkatle yaklaşıp dikeni çıkartır gibi ona ya.
Şefkatli, taltifte birer şefkatli kardeş. Etti kaç? Beş etti değil mi? Ve ders müzakeresinde ve ders müzakeresinde birer zeki muhatap. Risale-i Nur'un dersinde de nasıl? Zeki bir muhatap. Ders müzakeresinde zeki muhatap. Ve mucip ve güzel seciyelerin inikasında birer ayna olmanız. İşte icabet etmek değil mi? Güzel seciyelerin inikasında birer ayna olmanız. Üstad diyor bendeki değil mi? İnkıbazın size sirayet etmesi mümkündür diyor. Onun için his ve duygular saridir. Sirayet edicidir. Daha kaba ifade edersek, insanın iç dünyasında, iç iklimdeki hisler, duygular saridir, sirayet edicidir. Daha kaba ifade edersek, bulaşıcıdır, bulaşıcı. Pozitif duygular da bulaşır, negatif duygular da bulaşır. Pozitif duygular da insana siner. Negatif duygular da insanın alemini alabora eder. Yani bir nur talebesi dershanelerde hakikati ihlası temsil edecek şekilde, değil mi? O hüvvete ve ihlasa tam bir ayna olsa, ondaki hulusiyet, saffet ve samimiyet aynen etrafına yansır. Onun ruhundaki rehavet mesela bir derece tembellik ve lakaytlık da yansıyabilir. Demek aynadarlığın hem güzel tarafı hem de nakıs tarafı da ne yapar? Muhatap üzerinde tesir edebilir. İşte güzel seciyelerin inikasında birer ayna olmanız o maddi sıkıntıları hiçe indirir diye düşünüp ruhumdan ziyade sevdiğim sizler hakkında. Şu cümleye dikkat lazım. Bak üstad, değil mi? Talebeler hakkında ne diyor? Ruhumdan ziyade sevdiğim sizler. Şu cümleyi düşünün.
Ruhumdan ziyade sevdiğim sizler. Yani bak şimdi üstadın dünyasında uhuvvet ve muhabbetin koordinatları nasıl? Ruhumdan ziyade sevdiğim sizler. Talebelerini ruhundan ziyade sevmek. Değil mi? Kardeşini ruhundan ziyade sevmek. Yani Cenab-ı Hak o sevgide hepimize muvaffakiyet versin. Ruhumdan ziyade sevdiğim sizler hakkında teselli buluyorum. Kardeşlerim, gerçi yerimiz çok dardır. Fakat kalbinizin genişliği o sıkıntıyı aldırmaz. Hem yerlerinize nispeten daha serbesttir. Biliniz, biliniz, en esaslı kuvvetimiz, en esaslı kuvvetimiz ve noktayı istinadımız tesanüttür. Biliniz, en esaslı kuvvetimiz ve noktayı istinadımız tesanüttür. Sakın sakın, nasıl ikaz ediyor ya, sakın sakın bu musibetlerin verdiği asabilik cihetiyle birbirinizin kusuruna bakmayınız. Kısmet ve kadere itiraz hükmünde olan şekvalar ve böyle olmasaydı şöyle olmazdı diye birbirinizden gücenmeyiniz. Birbirinizden gücenmeyiniz. Ben anladım ki bunların hücumundan kurtulmak çaremiz yoktu. Ne yapsaydık onlar hücumunu yapacak idiler. Biz sabır ve şükür ve kazaya rıza ve kadere teslim ile mukabele ederek ta inayeti ilahiye imdadımıza gelinceye kadar az zamanda, az amelde pek çok sevap ve hayrat kazanmaya çalışmalıyız. Oradaki kardeşlerimizin selametlerine dua ediyoruz.